Bayanlar için vajen kendini güvende hissettiren bir organ aslında. Peki iki doğum yapmış kırk beş yaş üzeri bir bayan hastamızı düşünürsek dokunuşlarla kendimizi nasıl iyi hissedebiliriz? Bu kimyasal peeling midir, daraltma mıdır, labioplasti midir?
Hı hı.
Neler hastamızı bekler?
Evet. Şimdi vajen genişliğinden bahsedersek doğumlardan sonra bu vajinoplastidir. Vajenin daralması söz konusu. Çünkü vajenin yapısı bir akordeon gibidir. Onlar böyle akordeon şeklinde açılabilir. Çünkü oradan bir kafa çıkıyor değil mi normalde? Onun cinsel ilişkisi sırasında açılmaları vesaire. Özel de bezleri var, orayı nemlendiriyor. Bir süre sonra o genişleyebilir. Benim birkaç hastamda böyle hiç doğum yapmamış hastalarımda onlarda bile genişleme söz konusuydu. Ve onlar da ilişkide rahatsız oluyorlardı. Vajinoplasti cerrahi bir işlemdir. Tabii bazı durumlarda cerrahi işlem yapıldıktan sonra lazerle uygulamalar daha da böyle sıklaştırır. Ama direkt olarak lazerle yapılan hastalarda e, görüyoruz ki çok fazla efektif olmuyor açıkçası. altı ay, bir yıl sonra tekrar diyor ki ben bundan memnun değilim. E, geçicidir onu söyleyeyim. Ama cerrahi işlem tamamen kalıcıdır. Peeling dediniz, peeling dış e, dudaklarda olur, beyazlatma olur. Şimdi zaman içinde sentetik e, çamaşır kullananlarda, sıcak ağda kullananlarda onlarda kararma söz konusu. O kararmalardan insanlar rahatsız oluyor, kadınlar rahatsız oluyor bir süre sonra. Onların da işlemleri vardır. Peeling ile olabilir, kimyasal veya lazerle, P R P ile diğer işlemlerde yaparak rengini bir ton, yani tamamen esmer kadında bembeyaz olacak diye bir durum yok. Bir ton açılır, iki ton açılabilir.